Ben şu an sakatım. üç dört yıldır yerdeyim. dört yıldır. Ee, ben şu an mecburi pazara geliyorum. Şu an e, ilaç içmişim. İlaç içtiğim için şu an hissedemiyorum. Ee,
İlaç içerek ayakta kalıyorsun, işini yapıyorsun.
İçer, İzmir'e gittim. Ee, Yalova'ya gittim hastanelere. Diyarbakır'a gittim, Mardin'e gittim. Bana dediler ki yüzde doksan felç riski olduğun için seni ameliyat etmeyeceğiz. Ben de ne yapacağım dedim. İşte raporlarım da var. Gittim eski iş müdürünün yanına, ondan rica ettim. Beni işe almadı. Ama size böyle söyleyeyim, belki içinizde vardır Yeşilli'den, Yeşilli'den veya başka köylerden. Şu an evde oturarak dokuz yüz tane kadını maaşa bağlamışlar. Falanca camide görevli diyorlar.
E bu
O kadını getirsen desen ki hangi camide görevlisin?
bilmiyor.
İnancınız olsun o camiyi bilemiyor. Bilmiyor. Niye ben? Ben burada neciyim abi? Ben gidiyorum hastaneye. Raporum var. İşkur müdürü beni işe almıyor. Diyor gel yanıma kendini kaydet. Gidiyorum. Kendisiyle görüşüyorum. Şu anki işkur müdürü değil tabii. Önceki. Önceki ismini de çıkartabilirsiniz. Bu benim gittiğim her şeyde kamera önündedir. Ben iki tane bastonla yürüyorum.
Bu düzene bir son vermek lazım.
Aynen.
Sana da Allah şifa versin.
Teşekkür ederim. Zenginlere soruyoruz. Babam bu iş böyle yürümüyor diyoruz. Adamlar diyor bak yol var. E, tamam yol var babam. Senin dört yüz beş yüz milyarlık araban var. Ama benim evde yiyecek ekmeğim yok babam. Buna, buna bir göz atın kurban olayım.
Yiyecek ekmeği olmayan adam duble yollara, havalimanlarına ne yapsın?
Ha, adam bana diyor, ben diyorum babam Allah aşkına ben açım diyor bak. Bu parti, bu iktidar partiniz yol yapmış. Tamam yol yapmış baş göz üstüne. Senin dört trilyonluk araban var. otuz tane tırın var. Benim neyim var? Ben açım kardeşim. Benim eşim mecburi. Bak şu an asgari ücret dört bin iki yüz elli. Benim eşim bir milyar iki yüz elli şu an mecburi çalışıyor.
Nerede çalışıyor bir iki yüz lira? Niye böyle az veriyorlar?
bir iki yüz. Ne yapalım abi?
Nerede çalışıyor?
Ne yapalım? Şu an e, bir bayan kuaföründe çalışıyor. Orada çalışıyor. Mecburiyim abi. Bak şu an ben ilaç içmişim. Eve gidince e, o ilacın etkisi bitince sekiz saatten sonra ben iki bastonla yürüyorum. İki bastonla. Araştırabilirsiniz. İş kurulu yerine gidin. Bak nasıl oraya gitmişim. Hastanelere gidin. Raporlarım var. Her şeyim var. Bunu anlatıyoruz zengin milletlere. Diyoruz babam bak zenginsin ben açım. Diyor işte yol var. Tamam bu iktidar yol yapmış ama benim arabam yok kardeşim. Benim arabam yok. Ben şu an yüz elli milyon.
Allah yardımcın olsun.
Bak Mardin'den buraya gelene kadar, Mardin'den buraya gelene kadar İzzettin Çağatay.
Sen ismin neydi? İzzettin abi, bu kart bizim il başkan yardımcımızındır. Partiye gel bir çay iç. Sana ya da eşine böyle insan onuruna yakışır bir iş ve maaş bir araştıralım. Tamam?
Allah razı olsun başkanım. Teşekkür ederim.
Hadi çok geçmiş olsun.
Eskurimine.